Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika lezzetiyle yemeklerinizin yanına çok yakışacak, kışlıkta saklayabileceğiniz acılı ezme turşusu tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için toplamda 2,5 kilo domates kullandım. Çoğunluğu Bursa domatesi, 2 tane normal domates ekledim. Domatesleri güzelce yıkadıktan sonra robot veya rondonun içerisine baş kısımlarını keserek doğrayalım. Orta incelikte olacak şekilde robottan geçirdim. Tüm domatesleri robottan geçirip büyükçe bir karıştırma kabının içerisine alalım. Yarım kilo kırmızı kapya biberi de yine güzelce yıkayarak çekirdeklerini temizleyelim. Yine aynı robotun içerisine alıp incecik olacak şekilde çekelim. Çektiğimiz domatesin üzerine alalım. Bir baş sarımsağı da yine incecik olacak şekilde robottan geçirelim. Daha sonra diğer malzemelerin üzerine ekleyelim. Ben 250 gram kadar tatlı sivri biber kullandım ve 250 gram kadar da acı kıl biber kullandım. Bu aşamada sizler nasıl seviyorsanız o biberi kullanabilirsiniz. Acı yapmak istemiyorsanız tatlı biber de kullanabilirsiniz. Biberleri güzelce yıkadıktan sonra videoda gördüğünüz gibi tahtanın üzerinde ince ince doğrayalım. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum.
Sizler isterseniz biberi de robottan geçirebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. İsterseniz daha iri olacak şekilde de doğrayabilirsiniz. Ve sivri biberleri de isterseniz çekirdeklerini çıkartın, isterseniz çıkartmadan. Ben incecik olacak şekilde doğradım. Doğradığımız biberleri de diğer malzemelerin üzerine alalım. Ve bir demet maydanozu da yine güzelce yıkayarak incecik doğrayalım. Yine maydanozu da isterseniz robottan geçirebilirsiniz. Ben doğramayı tercih ettim. Yine diğer malzemelerin üzerine ekleyelim. Üzerine bir çay bardağı ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben bir çay bardağı sıvı yağ ve zeytinyağını karışık olarak kullandım. 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu. Normal tuz eklerseniz turşunuz bozulacaktır. Mutlaka kaya tuzu kullanalım. Ve bir dolu tatlı kaşığı limon tuzu ekleyelim. Limon tuzu ve kaya tuzu turşumuzun uzun süre bozulmadan kalmasını sağlayacaktır. Ve tüm malzemeyi tahta kaşıkla güzelce karıştıralım. Turşumuzu hemen kavanozlara doldurmayacağız ki taşma kabarmalar olmasın diye en az yarım saat 1 saat kadar oda sıcaklığında bu şekilde bekletelim. Ama bekletme aşamasında bıraktığımızda tüm malzemeleri ekleyip karıştırmış olalım mutlaka. Yaklaşık 1 saat kadar beklettim ben, gördüğünüz gibi. Ezme turşumuz kavanozlara doldurmak için hazır. Bu aşamada tadına bakarak sizler kendi damak zevkinize göre dilerseniz kaya tuzu eklemesi yapabilirsiniz. Bizim için tuz miktarı yeterliydi. Ben ekleme yapmadım. Kullanacağımız temiz kavanozları bol suyun içerisinde birkaç dakika kadar kaynatıp temiz bir mutfak bezinin üzerine ters çevirelim.
Hiç kullanılmamış yeni kapakları da su ve sabunla güzelce yıkadıktan sonra onları da kaynatalım. Ezme turşumuzu tekrardan güzelce bir karıştırıp kavanozlarımıza dolduralım. Videoda gördüğünüz gibi kulplu bir bardak kullanırsanız kolayca doldurabilirsiniz. Her defasında karıştırarak alalım ve kavanozun ağzında bir parmak boşluk kalacak şekilde dolduralım. Tüm kavanozları doldurduktan sonra peçeteyle kenar ve ağız kısımlarını güzelce silelim. Ve kaynayan kapaklarımızı peçete veya temiz bir bezle kurulayarak iki geri çevirerek sıkıca kapatalım. Videoda gördüğünüz gibi üzerine bastırarak sıkıca kapatalım. Bu ölçüden gördüğünüz gibi 4 tane yarım litrelik ve 1 tane 1 litrelik kavanoz çıktı. Ve bir kase kadar da ezme arttı. Ezme turşularımızı bu şekilde hazırladıktan sonra 2 gün kadar güneş görmeyen serin bir ortamda oda sıcaklığında bekletelim. Ve 2 günün sonunda ezme turşularımızı buzdolabına kaldıralım. Artık bu aşamadan sonra uzun bir süre buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim turşularımda bekleme aşamasında taşma veya sızıntı gibi bir şey olmadı. Sizlerin turşularında eğer sızma veya taşmalar varsa hemen kapağını açıp buzdolabına alarak tüketebilirsiniz. Veya taşma, akıntı olan kavanozların kapaklarını açarak tekrar kaynatıp sıkıca kapatarak buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ben 2 gün kadar da buzdolabında beklettikten sonra son halini turşumuzun sizlere göstermek istiyorum. Kavanozun kapağını açtığımız anda çok güzel bir koku yayıldı. Mis gibi harika bir ezme turşu oldu. Yemeklerinizin yanına çok yakışacak. Her sene yapmak isteyeceğiniz tariflerden biri oldu. Turşu seven biriyseniz eminim ki bu tarifi sizler de çok beğeneceksiniz. Kapağını açtığımız turşuları da yine buzdolabında bir hafta kadar muhafaza edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla Ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.